Değerli kardeşlerim, bugün Ramazan'ın yedinci gününe ulaştık. Oruç, sadece açlık ve susuzlukla sınanmak değil, sabır, şükür ve teslimiyetin en güzel ifadesidir. Rabbimiz buyuruyor ki, şüphesiz sabredenlere mükafatları hesapsız olarak verilecektir. Zümer on. Sabır, yalnızca zorluklara dayanmak değil, Allah'ın bizim için en hayırlısını hazırladığına inanmaktır. Dualarımızın bazen hemen kabul olmamasının ardında bile büyük bir hikmet vardır. Ve şükür, Rabbimiz buyuruyor ki, eğer şükrederseniz elbette size daha fazlasını veririm. İbrahim yedi. Bu mübarek ay, sabır ve şükür dengesini anlamamız için büyük bir fırsattır. Allah'ın doksan dokuz güzel isminden bazıları da bu gerçeği yansıtır. Es-Sabur, Allah kullarına mühlet verir, onların tövbe etmeleri için fırsatlar sunar. Eş-Şekür, Allah en küçük iyiliği bile karşılıksız bırakmaz. El-Hakim, Allah her işi hikmetle yapar, bizim göremediğimiz nice güzellikleri hayatımıza yerleştirir. Bu mübarek Ramazan gününde dualarımızı sabırla edelim, nimetler için gönülden şükredelim. Bugünkü iftar tavsiyeleriniz, mercimek çorbası fırında, tavuk bulgur pilavı, mevsim salatası, sütlaç. Bugünkü sahur tavsiyeleriniz, haşlanmış yumurta peynir, zeytin, domates, tam buğday ekmeği, hurma veya meyve bol, su. Ramazan boyunca her gün yeni Ramazan videolarımızla karşınızda olacağız. Takipte kalın, kaçırmayın.